Geçmiş olsun. Geçmiş olsun güzel ülkenin güzel insanları. Bir Müslüman olarak Türkiye ve Suriye'de yaşanan felaketten sonra dünyadaki herkesin
Bak geldi. Geldi.
Adıyaman'dayız. Depremin on üçüncü günündeyiz. Yetimler Vakfı olarak bugün odun kömür dağıtımını yapıyoruz. Rabbim e, hayırseverlerden razı olsun. Yardımlarını bekliyoruz. Buradayız. Yardımlarımız devam ediyor.
Buyur abi. Vatandaşımız buraya Umut Kervanı deposuna, Adıyaman'daki Umut Kervanı deposuna gönderdi. Allah hayırlarını kat kat artırsın inşallah. Biz şu anda dört koordinasyon olarak çalışıyoruz. İbo Ebrar, Umut Kervanı, Yetimler Vakfı olarak biz burada çalışmalarımız başlamıştır. Millete gelen depremzedeleri kardeşlerimize paketler halinde hazırlamışız. Çadırımızın ön tarafında arkadaşları alıyoruz ve kaydını yaptıktan sonra her birisine poşetler halinde e, dağıtıyoruz. Yardımseven, yardım gönderen e, bütün vatandaşlarımızdan, herkesten Allah razı olsun. Allah hayırlarını kat kat artırsın inşallah. Allah hepinizden razı olsun.
Adıyaman'dayız. Depremin on üçüncü günündeyiz. Ee, Umut Kervanı, Yetim Eli, Yetimler Vakfı ve İHO Ebrar'ın yardımseverlerin gösterdiği yardımları e, dağıtmaya devam ediyoruz. Allah yardımseverlerden razı olsun. Teşekkür ediyoruz onlara.